Türk Ev Ajans'tan merhabalar efendim. Hale Oruçoğlu Akademi'nin yetiştirmiş olduğu öğrencilerinden Teo Hanım'ın güzellik uzmanlığını tamamladığı ve taçlandırdığı bir dönemde güzel bir e, lokasyonda çok güzel bir güzellik salonu açmış bulunmakta ve sözü şu anda sevgili eğitmenimize, hocamız Hale Oruçoğlu'na veriyoruz.
Evet, çok teşekkür ederim herkese. Ayağınıza sağlık geldiğiniz için ve Teona'nın bugününe katıldığınız için hepinize sonsuz teşekkür ediyorum. Biz de çok gururluyuz, onurluyuz. Çünkü bugün yeni bir öğrencimizin açılışını yapıyoruz ve kendi ayakları üzerinde bir kadının duruşunu seyrediyoruz hep beraber. Ee, bol kazançlar diliyoruz Teona. Diğer e, darısı diğer öğrencilerin başına diyorum ve e, açılışını yapalım bu şekilde.
Alkış. Hayırlı olsun diyoruz efendim. Kurdelemizi kesiyoruz. Ümraniye Atakent Şubesi Teo Güzellik Salonu. Lokasyon olarak ulaşımı çok kolay bir yer. Hepinizi bekliyoruz. Efendim, Teona Hanım Güzellik Merkezi'ni açmış durumda şu an. Evet, Teona Hanım'ın duygu ve düşüncelerini hepimiz merak ediyoruz. İlk düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Hale abla her konuda bana destek olduğu için öncelikle ona çok teşekkür ederim. Bana çok büyük destek ve rehberlik yaptı bu yolculuğumda.
Çok doğru bir yerden eğitim aldınız.
Evet, doğru yerden eğitim aldım. Buna eminim. Ve sadece eğitimle değil, her konuda çok destek oldu. <laughs> Evet.
Heyecan doruktu.
Aynen. <laughs> Çok heyecanlıyım çünkü daha önce küçük bir yerim vardı ve şu an çok şükür büyüttüm ve büyük bir yerde. Sizinle beraber bu arkadaşlarım beni yalnız bırakmadığı için çok teşekkür ederim hepinize. Çok duygulandım. <laughs>
Gözlüyüm.
<laughs> Evet, şu anda duygular dorukta efendim.
Evet.
Teo Hanım'ın e, bir sloganı var. İçin bir
Gelişim için bir adım at, zirveye beraber koşalım.
Bir adım at, zirveye beraber koşalım.
Bu Hale ablanın e, sloganıdır.
sloganı.
Devamlı onu bize e, öğretti ve söyledi. Onun için ona bu bana destek olduğu için çok teşekkür ederim Hale abla tekrar tekrar.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Ve bana destek olan herkese teşekkür ediyorum.
Alkış.
Benim için o kadar zahmet ettikten nerelerde geldiler. Çok sağ olun. Size teşekkür ederim.
Rica ederiz. Bize e, şimdi hocama vermek istiyorum sözü.
Evet, verebilirsin.
Evet, Teona'nın dediği gibi gelişim için bir adım at, zirveye beraber koşalım sloganıyla çıktık yola biz akademimizi açarken. Ee, ve birçok öğrencime salon açılışını yaptık. Ee, imkan olanlara iş yeri açtık, olmayanlara işle temin ettik. Ve şu anda onlarca kadın e, kendi ekmeğini kazanıyor, kendi ayakları üzerinde duruyor. Bu da çok onur verici, gurur verici bir şey. İnanın bir e, öğrencim salon açtığı zaman hasta yatakta da olsam kalkıp geliyorum.
Koşa koşa gidiyorsunuz.
<laughs> Evet. Çünkü bu bizim e, emeğimiz, bu bizim gururumuz ki Teona e, çok böyle aşağılardan geldi. O ilk gününü biliyorum. E, eğitimini aldı, çalıştı, çabaladı, her şekilde çocuğunu yurt dışından getirdi, onu okuttu, büyüttü.
Burada bir hikaye yatıyor.
Evet.
Hocam e, sizi de çok duygusal gördüm ve ilk defa bu kadar çok duygusal gördüm. Onu
Salon açılışlarında ilk defa, çünkü Teona'yla her anı, her şeyi yaşadım.
Evet.
O yüzden e, Teona e, burada çalıştığı sürece ya da başka inşallah daha güzel yerlere geçer. Her zaman destekçisiyim, her zaman arkasındayım. Yani telefon diğer ucundayım.
Evet, bu gurur gözyaşlarını elbette alkışlıyoruz. Destekçilerine ve paydaşlarına teşekkür ediyoruz.
Teşekkürler.
Gelişimin için bir adım at, zirveye beraber koşalım diyor Hale hocamız. Eğitimin doğru adresi Hale Oruçoğlu Akademi'de, İstanbul'un en kolay ulaşılabilir lokasyonlarından Çekmeköy'de. Efendim sizleri de bekliyoruz. Hiçbir kadın evde kendisi ben bir şey yapmıyorum diye sakın sızlanmasın. Gelsin Hale hocam onlara çok güzel yollar gösteriyor. Hepiniz meslek sahibi olabilirsiniz. Kendinize değer verin ve gelişiminiz için bir adım atın.
Tamam, şöyle söyleyeyim. Bu arada Serap Hanım da benim öğrencilerimdendir. Ee, ikinci bir iş olarak çok yakında Serap Hanım'ın da salonunu açacağız. O da bir güzellik salon sahibi olacak kızıyla birlikte. Ee, ve şunu söylüyorum.
Bütün kadınlar kendi ayakları üzerinde durup kendi parasını kazanıp gümbür gümbür o yaşantıyı hak ediyor. O yüzden hiçbir zaman arkadaşlar geç demeyin.
Aynen öyle.
Gerçekten kırk beş elli yaşında kadınları meslek sahibi edip para kazandıklarını e, şahidim. Görüyorum, o azimi görüyorum.
Evet.
Kadınlar güçlüdür, azimlidir.
Kesinlikle.
Hiçbir şey onların karşısında hiçbir engel duramaz.
Bu işin en güzel yanı gerçekten e, yaş sınırlaması olmaması.
Gerçekten. Evet.
E, mesela değil mi, bir otuz otuz beşten sonra kamuya giremiyoruz ya da yıllarımızı veriyoruz, bir şeye emek veriyoruz, asla o konuda ilerleyemiyoruz. Ama bu sektör böyle değil. Her yaştan herkesi meslek sahibi edebiliyor. Okulunu bırakmış öğrencileri bile keza aynı şekilde.
İlkokul mezunlarını bile meslek sahibi ediyoruz.
Aynen öyle. Bu kadar güzel bir mecra varken değerlendirmenizi önemli rica ediyoruz efendim. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Gelişimin için bir adım at, zirveye beraber koşalım.